Your love is real.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tunahan. Bugün size önceki Movavi Video Editor Plus videomda kullandığım Minecraft animasyonlu introyu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bu introda, bu videoda gerçekten çok büyük ilgi aldı. Hepinize bunun için teşekkür ederim. Şimdi bugün size bunun nasıl yapıldığını detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi YouTube sayfamıza gireceğiz ve buraya Mine Imator intro template yazıyoruz ve aratıyoruz. Şimdi buradan rastgele videoya gireceğiz. Bunlardan bir tanesini beğeneceğiz çünkü bunlar introlar. Şimdi şuna mesela girelim. Evet, 5. intro sanırım. Evet, şimdi burada bir adamımız varmış. Bir şey arıyor elinde. Evet, blok mu arıyor? He, bu okla vuruldu. He, blokla baraj yaptı kendine. <clears throat> Gapple yedi. Blok attı. İkisi de aşağı düştü. Evet, bu da aşağı düşüyor ve aklına Ender Pearl'ı olduğu geldi. Ve şimdi atacak sanırım. Aynen öyle. Attı Ender Pearl'ünü ve adamın kafasını kesti. Şimdi de burada büyük ihtimal ismi gözükecek. Aynen öyle. Şimdi mükemmel bir intro. Şimdi bunu nasıl indireceğiz? Altında zaten bize link vermiş. Video kısmına gidelim. Gerçek videoya. Ondan sonra buradan download'a tıklayalım. Buradan indire tıklayalım. Evet. İndi gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, dosyamız indi. Şimdi hepsini kapatabiliriz. Hatta kapatmayalım size çünkü bunu editlemeniz gereken programı nasıl indirebilirsiniz bunu da göstereceğim. Programımızın adı zaten adı üstünde Mine Imator. Mine Imator indir yazarak zaten burada download Mine Imator diye gözükecektir. Download installer'ı tıklayıp indireceksiniz. Bu kadar basit. Çok zahmetli değil indirmesi. Şimdi arkadaşlar burada kapatabiliriz artık. Şimdi programımızı açmadan önce bir bakalım. İndirilenler kısmına girelim. Bu arada çekimimiz evet devam ediyor. Evet, dosyamızı masa üstüne atalım. Ay, açtık yanlışlıkla. Kapattık. Bunu atalım masa üstüne. Bunu artık kapatabiliriz. Açalım. Ve içindeki dosyayı da masa üstüne atalım. Evet, şimdi programımızı açabiliriz. Mine Imator zaten. Evet. Later'a tıklıyoruz ve burada biraz bekliyoruz arkadaşlar. Bekleyelim.
Siz daha yeni yeni indirdiyseniz bu programı biraz sizi bekletecektir. Ama genelde çok bekletmez yani. Evet, bekleyelim. Evet, beklediğimden biraz uzun sürdü. Evet arkadaşlar, biraz uzun sürdü. Ben buraları kesip hemen geliyorum. Yani bu açılınca hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi Open Project'e tıklıyoruz. Masa üstüne attığımız klasörümüzü seçiyoruz. Aç diyoruz. Ve şimdi burada bize bir tane daha dosya seçtirecek. Bunu seçiyoruz ve aç diyoruz. Şimdi burada biraz bekleyeceğiz çünkü intromuzu oluşturacak bize. Ama çok beklemeyeceğiz burada, hemen oluşturacak. Evet, gördüğünüz gibi intromuz oluşuyor. Şimdi şunu hemen başa alalım isterseniz. Evet, başa aldık. Şimdi adamlarımızın kapışacağı yer. Aynen gördüm. Şimdi şöyle mi? Bizim adamımız şurada. Evet. Bu kamerayı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz ama ben çok zor kullanıyorum cidden. Biraz zor bir, yani kullanması zor bir kamera. Evet, şuradan büyük ihtimal görüyorsunuzdur. Yani çok zoomlayamadım, affedersiniz. Ha, evet, şöyle oldu. Aynen. Evet. Şimdi adamımız burada zaten eşya arıyordu. Gördünüz, bu da burada ok atıyor. Şimdi hemen başlatalım ve intromuzu izleyelim. Bir de biraz kısacağım sesini. Evet, adamımız eşya arıyordu. Evet, vuruldu. Blok koydu. Çok güzel. Gapple'ını yedi arkadan. Buna blok attı. Evet, bu da indi. Evet, sonra burada bir hayalet geliyor ve Ender Pearl olduğunu hatırlıyor. Şimdi şuraya gelecekler büyük ihtimal. Aynen öyle. Kafasını kesti. Şimdi burada yazımız çıktı. Öncelikle yazıyı değiştirmeyi göstereyim size. Yazının üstüne tıklıyoruz. Şöyle yazı, evet. Ondan sonra şu text kısmını değiştiriyoruz. Mesela kod yazarı yazalım. Kod yazarı. Aynen öyle. Güzel. Şimdi ay, şu yanlışlıkla bir sorun oldu. Şunu bir silelim. Aynen öyle. Şimdi şu pozisyonları falan hiç ellemeyin. Biraz kastırdı benim makinamı. Üzgünüm bunun için. Şimdi kod yazarı yazısını hallettik. Şimdi sıra skinleri değiştirmeye geldi. Skinleri istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben burada önceki Movavi Video Editor Plus videomda açıklama kısmına koyduğum linkte Mortal Kombat Minecraft skin paketi vardı. Bunu kullanacağım bugün. Siz istediğiniz skin'i kullanabilirsiniz ve hiç değiştirmeyebilirsiniz. Fark etmez. Şimdi Burada library kısmına gelelim. Ekranımızı bırakalım. Fark etmez. Library. Buradan Steve. Evet. Bu karakteri nasıl değiştirebiliriz? Şu skin kısmına geliyoruz. Üste çıkıyoruz. Evet. Browse. Tıklayalım. Evet, şimdi burada masa üstünde. Masa üstünde miydi? Yok. <laughs> Ben şimdi onlar RAR dosyasında olduğu için kolayca bunlar yani skinleri bulamadı. Ben birkaç tane skin'i masa üstüne çıkartayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, çıkarttığım karakterler Ermac, Kano, Kabal ve Kotal Kahn. Şimdi buraya geri dönelim. Tıklayalım. Şuradan Browse'a gelelim. Browse, evet. Tıklayalım. Şimdi masa üstünde zaten bizim skinlerimiz var. Mesela bu ne olsun? Ermac olsun. Ermac bize okla ateş etsin. Şimdi bunu hallettik. Ondan sonra şuna bir gelelim. Bu karakter değil. Şurada Steve. Evet, bu bizim ana karakterimiz. Bu ana karakterimizde ne olsun? Evet, tıklayalım. Bayağı kastı bu arada. Evet, tıklayalım. Browse. Burada ne olsun bu da? Kabal olsun. Kabal güzel. Bu da Kabal olsun diyelim. Ondan sonra aşağı inelim. Yalnız bir tane skin fazla koydum sanırım. Bakıyorum. Şurada başka Steve var mı? Evet, bir tane daha var. Tıklayalım üstüne. Evet, bu da bizim kafasını kestiğimiz adam. Şuradan son olarak bunun da skinini seçelim. Evet. Ermac'i kullandık. Kabal'ı kullandık. Bu da ne olsun? Kotal Kahn olsun. Önceki videomda Kano'yu da kullanmıştım. Evet, Kotal Kahn oldu bu da. Şimdi intromuzu tekrar baştan izleyelim. Hala kasıyor biraz, kusura bakmayın. Hatta bayağı bir kasıyor. Kusura bakmayın. Şimdi hemen videomuzu izleyelim. Ay. Oğlum ne oluyor ya? Bayağı kastı. Çok kasıyor. Kontrol etmekte zorlanıyorum. Evet. Başlattım. Evet, Ermac gördüğünüz gibi ateş ediyor. Kabal orada. Blok değiştiriyor. Evet, orada yapımı geliyor. Buna aşağı düşüyor. Biraz şöyle yana koyalım. Evet, burada Kotal Kahn'ın kafasına Kabal tutuyor.
Yani acayip vahşet ve code yazarı çıkıyor burada. Gerçekten güzel bir intro. Şimdi bunu nasıl kaydedeceğiz? Evet, durdurmamız lazım. Evet, durdurduk. Şimdi şurada film şeridi gibi bir işaret var. Buna tıklıyoruz. Bu arada kaydediyor muyuz bir bakalım. Evet. Buna tıklıyoruz. Burada şunları hiç ellemenize gerek yok. Burada MP4 olarak kaydediyorum ben. Save'e tıklıyorum. Masa üstüne video Minecraft intro. Evet. Kaydettim. Şimdi bu burada kaydediliyor. Bu kaydedilecek ve biz bunu kolayca kullanabileceğiz. Bu kaydetsin ve hemen geliyorum. Evet gençler, yüklendi. Buradan cancel tıklayalım. Evet, artık intromuz yani güzel bir şekilde oluşturmuş oldu. Hemen izleyelim isterseniz. Yes, kapatalım. Şimdi burada videolar kısmında mıydı? Videolarımı kaydetti acaba? Yok, masa üstüne kaydetmişti. Hemen şöyle bir gelelim. Bakıyorum. Evet. Kaydetmiş. Evet, Örmek gördüğünüz gibi ateş ediyor. Kabal. Bu arada bunların skin tasarladığım skinler arkadaşlar. Yani çalıntı değil. Yapılıyor. Blok atıyor. Vuruyor, gol oluyor. Ama aşağı düşüyor. Aa, burada bug olmuş. Adam skin'i değişmiş maalesef. Evet, burada adamın kafası da değişmiş ama olsun. Yani güzel karakterler gelmiş en azından. Evet, gerçekten mükemmel bir intro. O zaman evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle intro yapma videoları veya değişik öğretici videolar istiyorsanız yorumlar kısmında belirtip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.